Olası hedefler olan hedefler oluşturmalı mıyım sorusuna gelelim. Şimdi kendi üzerimden cevap vereceğim bu soruya. Çünkü herkes ancak kendi üzerinden cevap verebilir ve kendi üzerinden kavrayabilir. Her neyse, işte ben orta düzey bir öğrenciyim. Aslında orta düzey bir öğrenci değilim. Sadece şu anlık böyle. Şu anlık orta düzey bir öğrenci olduğumu düşünüyorum. Hedef, yani şu anki seviyeme bağlı olarak ve bunu geliştirebileceğimi düşünüyorum ve geliştireceğimi de düşünüyorum. Çünkü neden? <laughs> Çünkü neden olmasın? Çünkü istisna olabilirim. Ben istisna olabilirim kavramı bu cümle gerçekten çok şey anlam ifade ediyor. <clears throat> Yani ilk bini hedefleyemez miyim? Hedeflerim kardeşim. Çünkü niye hedeflemeyeyim? Çünkü onlardan benim farkım ne? Böyle yani. Büyük hedefler kurmaktan asla kaçınmayın. Çünkü büyük hedefler sizi büyük mertebelere ulaştırır.